Merhaba, bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde protesto yaparken memelerini açan kadınların Twitter'da linçlenmesiyle ilgili bir video çekmek istedim. Çünkü bu çok tartışma yaratan bir konu oldu Twitter'da. Ve ben de Twitter'ı çok yoğun bir şekilde kullandığım için bunlardan haberdardım. Şimdi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü protestolarında bazı kadınlar çıkıp eylemlerde memelerini açıyorlar. Bunu bir protesto şekli olarak yapıyorlar. Ve bazı insanlar bunun feminist hareketi basitleştirdiğini, feministlikle alakası olmadığını, işte kadınların sürekli bizi objeleştirmeyin, cinsel obje haline getirmeyin deyip deyip sonrasında da memelerini açmalarının kendilerini cinsel obje yerine koymalarına neden olduğunu falan iddia ediyorlar. Yani bu düşünceleriyle çeliştiğini iddia ediyorlar. Yani diyorlar ki hem bizi cinsel obje yerine koymayın diye isyan ediyorsunuz, hem de bir yandan gidip işte protestolarda memenizi açıyorsunuz. O zaman kendi kendinizi cinsel obje konumuna getirmiş oluyorsunuz diyorlar. Yani feminizmin kadın erkek eşitliğinden ileri gelen bir ideoloji olduğunu ve meme açmanın bununla hiçbir alakası olmadığını iddia ediyorlar. Şimdi bu videoda ben de Türkiye gibi bir ülkede özellikle meme açmanın neden feminist ve politik bir duruş olduğunu açıklamak istiyorum. Açıklamaya çalışacağım daha doğrusu. Birkaç tane tweet buldum. Meme açmanın feministlikle alakası olmadığını iddia eden ve bunlar hakkında da konuşmak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Feminizmin kadın ve erkeğin işte sosyal, politik, ekonomik anlamda ve daha birçok alanda kadın ve erkeğin eşit olmasını savunan bir ideoloji olduğunu herkes kabul ediyor. Yani hani şimdi burada iki taraf var. Bir taraf diyor ki işte meme açmak politiktir. Diğer tarafta diyor ki hayır, işte meme açmanın feministlikle hiçbir alakası yoktur. Özellikle de 8 Mart Emekçi Kadınlar Günü'yle hiçbir alakası yoktur falan diyorlar, tamam mı? Ama bu iki taraf da feminizmin kadın erkek eşitliğini savunduğunu söylüyorlar. Fakat bunun için mücadele etmenin yollarında hemfikir değiller. O yüzden bence meseleye önce buradan yaklaşmamız gerekiyor. Şimdi meme cinsel bir organ değildir. Öncelikle bunu bir herkesin kavraması gerekiyor. Yani kadın memesinin cinsel bir organmış gibi algılanması aslında ataerkil toplumun kadın memesine ve kadın bedenine tamamen bir fantazi unsuru olarak yaklaşmasından ileri geliyor. Yani bu aslında kültürel ve toplumsal bir olgu. Bunun kültürel bir olgu olduğunu, yani toplumsal bir olgu olduğunu anlamak için kadın memesi dendiğinde aklımıza gelen imgeleri ve erkek memesi dendiğinde aklımıza gelen imgeleri bir karşılaştırabiliriz mesela. Kadınlar işte plajda memelerini açıp sallaya sallaya gezemiyorlar.
Ama erkekler bunu yapabiliyorlar. Ya da mesela toplum içerisinde erkeklerin böyle tişörtünü kaldırıp işte çıkartıp ya da tamamen gezmesiyle kadınların aynı şeyi yapması aynı tepkiyi almıyor mesela. Aynı tepkileri doğurmuyor. Toplum tarafından toplum birden mesela erkek bunu yaptığında böyle ahlak bekçiliğine falan soyunmuyor. Ya da işte erkeğe orospu damgası yapıştırılmıyor. Ya da sosyal medyada birden böyle bütün insanları onun işte tepesine yığıp işte bakın bu erkek memesini açıyor, saldırın, linç edin falan gibi bir anlayışa da girmiyor kimse. Yani toplumun bakış açısı farklı ikisine. Erkek memesini önemsemiyor yani. Çünkü ona fantezi unsuru olarak bakmıyor. Ona cinsel obje, cinsel organ olarak da bakmıyor. Yani kadın memesiyle erkek memesini aynı yere koymuyor toplum. Bu yüzden aslında bu algılar ve bu tepkiler ortaya çıkıyor. Yani mesela erkeklerin iş yerinde memelerinin ne kadarının görünüp görünmeyeceği bir tartışma konusu yaratmıyor. Ya da işte bir erkeğin memesini açmasının toplum ahlakına ne kadar uyup uymadığı da konuşulmuyor. Kadın memesinin azıcık bir kısmını bile gösterdiği zaman, Instagram'a mesela dekolteli bir fotoğraf attığı zaman bir kadın, herkes hemen işte bu kadın teşhirci, bu kadın orospu, bu kadın dikkat çekmeye çalışıyor, bu kadın memelerini gösterip işte like almaya çalışıyor bilmem ne falan diye birden üzerine yığılıyorlar. Ama mesela erkekler memeleri tamamen açık bir şekilde kaslı fotoğraflarını atabiliyorlar. Kimse altına gelip sen nasıl bu kaslarını bizim gözümüze sokarsın, nasıl memeni gözümüzün içine sokarsın, dikkat çekmek istiyorsun falan filan gibi tepkiler vermiyorlar yani. Hani çok normal karşılanıyor. Bir erkek memesini açmış, spor yapıyor. Okey, bu gayet sıkıntı yok yani. Mesela bir tane tweet var. Buradan hemen okuyoruz. Baba Fingo diye bir arkadaşımız çıkmış, demiş ki: Kızlar selam. Topluluk içinde meme açmak feministlik değil, düpedüz orospuluktur. Aksini iddia eden de orospudur. Kızlar selam. Yani okey. Hani Baba Fingo'ya göre orospuluk yapmak bu kadar kolay bir şey. Kadına orospu damgası yapıştırmak bu kadar kolay işte yani. Kızlar memenizi açıyorsanız yalnız orospusunuz, dikkatli olun. Yani kime göre, neye göre? Baba Fingo'ya göre, topluma göre. Yani gördüğümüz gibi bu arkadaş böyle kıllı, iğrenç göğsünü ortalıkta salına salına böyle göğsünü açıp gezdiği zaman hiçbir problem olmuyor. Bu arkadaş orospu falan olmuyor. Bu bir rahatsızlık yaratmıyor. Yani plajlarda bir sürü kıllı, iğrenç, yağlı erkek memesi görmek toplumun göz zevkini bozmuyor ya da toplumun ahlakını bozmuyor. Ama işte bir kadın memesini açınca bu nasıl kabul edilemez, olamaz, toplum ahlakımızı bozuyor, orospu bunlar oluyor hemen. Bu durumun böyle olmasının sebebi aslında Patriarki, yani erkek egemen <laughs> toplum. Yani şimdi erkek egemen toplumda kadının her şeyi bir cinsel unsur olarak görülebiliyor zaten. Neden? Çünkü erkek egemen toplumlarda neyin nasıl algılandığına erkekler karar veriyor. Şimdi toplum ahlakı denen şey, toplum kuralları denen şey erkek egemen bir toplum tarafından yaratıldığı için tabii ki de erkeklerin bakış açısına göre yaratılıyor. Erkeklerin fantazilerine göre neyi cinsel obje olarak görüyorlarsa, neyi fantazilerinde neye yer veriyorlarsa o ayıp karşılanmaya başlıyor. Şimdi mesela bazıları diyor ki kadın memesi cinsel objedir. Neden? Çünkü işte mesela pornolarda meme cinsel istek uyandıran, şehvet uyandıran bir şey olarak görülüyor ya. O yüzden aslında meme cinsel objedir diyorlar. Tamam ama mesela kadınların bacakları da şehvet uyandıran bir şey olarak görülebiliyor yeri geldiğinde. Kadınların kolları, kadınların boyunları, kadınların gözleri, kadınların elleri bile yeri geldiğinde, ayakları bile cinsel bir istek uyandıran bir obje olarak görülebilir. Bunun sonu nereye varıyor? Sana göre mesela bacak şehvet uyandırıyorsa o zaman bütün kadınlar bacaklarını da mı kapatmalı mesela? Sana göre mesela kadının neresi cinsel unsursa, neresi sende bir şehvet uyandıracak bir şey yaratıyorsa orasını kadınlar kapatması mı gerekiyor? Yani senin fantazilerine göre mi hareket edecek insanlar? Bir tane makaleden bahsetmek istiyorum. Bu konuda araştırma yaparken bir makaleye denk geldim. Brian Palmer adında birisinin makalesi. Linkini de bırakacağım zaten. Şimdi Brian Palmer bu kadınların memelerinin cinsel obje olarak ya da tabu olarak görülmesinin ne zaman başladığından bahsettiği bir makale yazmış. Orada şunu söylüyor. Diyor ki milattan önce Girit medeniyetinde milattan önce 1500 yıllarında kadınlar memeleri açık şekilde resmediliyorlardı, heykelleri yapılıyordu bu şekilde. Memelerin açık olması böyle işte şehvet uyandırır bilmem ne falan gibi bir anlayış yaratmıyordu toplumda diyor. Yani gayet rahat bir şekilde kadınların memeleri heykellerde, resimlerde açık bir şekilde resmedilebiliyordu diyor. Zaman geçtikçe Antik Yunan'da kadınların toplumdaki rolü değişiyor. Toplum daha erkek egemen bir hal almaya başlıyor. Kadınlar daha çok evde vakit geçirmeye başlıyorlar. Sokağa çok fazla çıkmamaya başlıyorlar. Ya eşlerinin ya da babalarının hakimiyeti altında yaşamaya başlıyorlar. Yani onların kontrolünde yaşamaya başlıyorlar. Ve bununla birlikte tabii ki de kadına yüklenen rol ne oluyor? Annelik yapmak, işte eşinin işlerini halletmek, babasının işlerini halletmek, babasıyla birlikte yaşıyorsa. Yani hizmet etmek, çocuk doğurmak, anne olmak, bu tarz rollere bürünüyor kadınlar, tamam mı? Bununla birlikte kadın memesi de tabii ki doğurganlığın sembolü olduğu için ve kutsal bir şey olarak görüldüğü için, çünkü oradan kadınlar çocuklarını emziriyorlar. Yani hani anneliğin bir sembolü gibi, doğurganlığın bir sembolü gibi algılanmaya başlandığı için memeler artık bundan sonra toplum içerisinde Böyle şeyler açık açık resmedilmemeye başlanıyor. Yani gizlenmesi, saklanması gereken kutsal bir şey olarak algılanmaya başlanınca artık koruyalım, saklayalım, göstermeyelim, açık açık resmetmeyelim kafasına giriliyor. Yani kısacası demeye çalıştığım şey şu: kadınların bedenindeki herhangi bir kısmın nasıl algılandığı erkek egemen toplum tarafından belirleniyor. Yani şimdi şu anda toplumumuzda kadın memesinin şehvet uyandırdığı, tahrik edici bir unsur olduğu düşünüldüğü için saklanması gerekiyor. Ve bir tabu olarak bakılıyor çıplak kadın memesine. Antik Yunan'da da toplum yavaş yavaş daha çok erkek egemen bir hal almaya başladıkça bu sefer de kutsal olduğu için saklanması gerektiği düşünülüyor. Yani her iki şekilde de sonuçta toplumun bu beden parçasına nasıl bir anlam yüklediğiyle alakalı oluyor. Bunun sonucu olarak da bir kadının bir protestoda memesini açması aslında bu erkek egemen toplumun kendi bedenine yüklediği anlamı yıkıp bunun yerine başka bir anlam yaratmaya çalışmasıyla ilişkilendirilmesi gereken bir şey olması gerekir. Şunu söylemeye çalışıyor kadınlar. Siz erkek egemen toplum olarak bizim bir bedenimizin bir parçasına böyle bir anlam yüklediniz ama ben bu anlamı kabul etmiyorum. Benim memem kutsal da değil, benim memem işte cinsel unsur da değil, benim memem şehvet uyandırıcı bir şey de değil. Siz buna bu anlamı yüklediniz ve ben bu anlamı kabul etmiyorum, yıkmak istiyorum ve yerine yeni bir anlam getirmek istiyorum demeye çalışmalarıyla alakalı bir şey aslında. Bu yüzden politik, bu yüzden feminist bir duruş. Bir de yani kadınların vücudunun herhangi bir parçasının bir fantezi unsuru olarak görülmesi dolayısıyla neden kadınlar kendilerini kısıtlamak zorunda kalıyorlar? Şehvet duygusu uyanıyor diye sen de ben niye kendimi kısıtlamak zorunda kalıyorum? Sen bir şeyden şehvet duygusu alıyorsun diye kendi hayatımı ona göre şekillendirmek zorunda değilim yani. Nasıl bir kafa yapısı bu yani? Niye ben sende belli duygular uyanıyor diye niye ben kendimi kendi istediğimi yapmaktan alıkoyayım yani? Ya ben şöyle bir şey yaşamıştım. Benim bir arkadaşım vardı. Birazcık böyle ne diyeyim ona, içselleştirilmiş misojinisi bayağı yüksek bir arkadaşımdı. Ve böyle şimdi kendisinin çok böyle feminist, işte toplumsal konularda çok duyarlı falan filan olduğunu iddia eden bir erkek arkadaşımdı. Çok duyarlı olduğunu falan düşünüyordu böyle konularda. Çok böyle kafası açık bir insan olduğunu falan düşünüyordu. Ama gel gör ki mesela bir tane kız arkadaşı bunun ne yapmış? İşte alışveriş yaparken ikinci el eşyalar satan falan bir yere gitmişler böyle. Kız da bir kıyafet deneyecekmiş ve ikinci el bir kıyafet deneyecekmiş ve orada da böyle hani ortam böyle çok karışık falan olduğu için kız da tişörtünü orada çıkarmış. Üstüne yeni kıyafeti orada giymiş ve böyle işte bundan rahatsız olduğunu falan söylemişti arkadaşım. Bir de bu Ankara'nın Ulus denen bir yerinde oluyor. Ulus da hani böyle şeylerin yapılmasına uygun bir ortam olmadığı düşünülen bir yer diyeyim yani.
Ve işte bu kızın burada memesini açması ona göre mesela toplum ahlakına uymayan ve işte yapılmaması gereken bir şey. Çünkü oradaki ulustaki o amcalar bundan rahatsız olurmuş. Bu kız niye oradaki hiç tanımadığı insanlar bundan rahatsız olacak diye kendini kısıtlamak zorunda hani? Yani o kadar saçma ki yani. Hani bunu erkekler mesela yapıyor mu? Ben mesela bir erkeğin kıllı memelerini plajda göstermesinden rahatsız oluyorum dediğimde mesela benim rahatsızlığım göz önüne alınıyor mu? Hayır. Ama erkeklerin, oradaki amcaların, bu kızın hayatında hiçbir etkisi olmayan amcaların bunu görmeleri ve bundan rahatsız olmaları mesela o kızın hayatını ona göre yaşamasına yeterli bir sebep falan yani. Hani her şeyin sorumluluğunu kadına yüklemiş oluyorlar hani böyle yaptıklarında. Ben rahatsız oluyorum, onu giyme. Benim ahlakıma uygun değil, bunu yapma. Türkiye bağlamında değerlendirdiğimizde bence çok çok daha büyük bir politik bir duruş zaten. Dünya çapında düşündüğümüzde zaten işte Femen falan bu tür eylemler yapıyorlar. Türkiye'de bu tür kısıtlamalar daha keskin çünkü. Türkiye'de kadınların memesini açmasını bırak, sütyen giymemeleri bir problem yaratıyor. Sütyenlerin askısının görünmesi bile bir problem yaratıyor. Türkiye'de zaten yani kadınlar ne yaparsa yapsınlar asla ama asla topluma yaranamıyorlar. Kapanıyorsun, tamam mı? Bileklerin görünüyor diye laf ediyorlar. Ya da kapanıyorsun, çok renkli giyiniyorsun, çok makyaj yapıyorsun diye laf ediyorlar. Yani kadınları toplum ahlakına uydurmamak için bin bir tane mazeret var zaten. Bu tarz şeylere en kapalı kadından en açığına kadar herkes, bütün kadınlar maruz kalıyor. Ailesinden maruz kalmasa toplumdaki insanlardan, dışarıdaki hiç alakası olmayan dededen, teyzeden falan böyle bir tepkiye maruz kalıyorlar. Kadınların sütyen giymeleri gerektiği, çünkü işte meme uçlarının görünmemeleri gerektiği gibi bir algı var mesela. Bu da şöyle bir düşünce yapısı oluşturuyor. Kadınların kendi bedenlerinde bile rahat hissetmemeleri gerektiği, kadınların mesela büyürken memeleri çıkmaya başladığında bundan rahatsız olmaları gerekiyormuş gibi düşünülüyor. Sütyen giymediklerinde ve aman Allah'ım memelerinin ucu belli olduğunda direkt saklaması lazım, hayır yani görünmemesi lazım. Bütün toplum hep birlikte el ele verip memeyi görmezden gelmeye çalışıyor. Yani bu kadınların memesi var. Memelerinin ucu görünüyor diye problem oluyor mesela. Niye? Çünkü orada meme olduğu belli olmaması mı lazım? Sütyenlerinin askılarının görünmemesi gerekiyor. Lisede benim arkadaşlarım ve ben sütyenlerimizin askılarını gidip tuvalette düzeltmeye çalışıyorduk. Neden? Biz sütyen giyiyoruz. Bunu kimse bilmiyor mu? Yani bizim mememiz var. Sütyen giyiyoruz biz. Bunun belli olmaması lazım. Gidip böyle gizlice şey yapmamız lazım. Düzeltmemiz lazım. Tuvalete gidip falan. Yok yani sınıfta mesela herkesin içinde böyle böyle sokup hani bir anda şey yapamıyorsun. Çünkü neden? Bilmemeleri lazım. Yani Neden? Kadınların sürekli bu tarz uyarılarla ve kısıtlamalarla yetiştirildiği bir ülkeden bahsediyoruz. Ve bu ülkede tabii ki de memesini açan kadınlar politik bir hareket yapıyorlar. Tabii ki de yani, çünkü bu kadınların memelerinden utanmaları gerektiği öğretiliyor onlara. Yani erkeklere mesela işte erkeklerin mesela pipilerinin kesilmesi bile bir celebration olayı iken kadınların mesela memelerini sürekli saklamaları gerektiği öğütleniyor kadınlara. Şimdi 3 tane tweet okuyup bu tweetler hakkında yorum yapıp videoyu kapatacağım. Bir arkadaşımız demiş ki, gerçek eşitlik dışında her şeyi Trendyol'un 8 Mart Kadınlar Günü'nü ticarileştirip sunduğu kampanyalardan aldığınız cici kıyafetleri, bilimum teknolojik ürünleri kullanarak eşitlik diye savunuyorsunuz. Bu cümleden bir şey anlayan varsa yorumlara yazabilir. Ben çünkü anlamadım. Burayı anladım ama arkadaşlar bunlar meme açmak, göstermekle alakalı şeyler değil. Eşitlik dediğiniz şeyler de böyle değil. Çalışmakla, çabalamakla ve kanıtlamakla eşitlik elde edersiniz. Eşitlik savunulurken savunulan eşitlik herkes için eşitlik olsun. Kendiniz için eşitlik başkası için hak gaspına, başkası için adaletsizliğe girer. Şimdi burada hak gaspı diye bahsettiği şey ne mesela? Meme görmeme hakkı. Bir kadın meme açtığında kimin hangi hakkını gasp etmiş oluyor? Ya da nasıl bir adaletsizliğe sebep oluyor? Bu adaletsizlik falan diyor yani. Hani <laughs> bu arkadaş memesini açıp geçse mesela ya da atletle falan çıkıp böyle sigara içse balkonunda kimsenin hakkını gasp etmiş olmuyor. Sen yağlı memenle, kıllı memenle çıkıp dolaşabiliyorsun plajlarda. Benim de o zaman kıllı meme görmeme hakkımı gasp etmiş oluyorsun. Yani bunun sonu nereye varacak? Yani bunun önünü, bunun mesela sınırını kim çizecek? Yani bana göre mesela işte onun pembe giymesi belki benim hakkımı gasp ediyor. Ona göre onun şort giymesi onun hakkını gasp ediyor. Ona göre sigara içilmesi, ona göre alkol içilmesi hakkını gasp ediyor. Yani o zaman herkes kendi değer yargılarına göre o benim hakkımı gasp ediyor, bu benim hakkımı gasp ediyor bilmem ne diye herkes birbirini kısıtlamaya başlasın o zaman yani. Hani kim o zaman nasıl istediği hayatı yaşayacak ya da nasıl özgür bir hayat yaşayacak yani. Bir tane daha tweet var. Bu bir kadının tweet'i. Diyor ki 8 Mart bu tarz eylemlerle anılmamalı. Özgürlük ve ahlak arasındaki dengeyi bilerek hareket edilmeli. Şimdi ahlakın kişisel bir şey olduğunu tahminen ne zaman anlarsınız acaba? Yani ahlak diye böyle kocaman bir kurallar bütünü var ve herkes bunu takip etmek zorunda gibi bir şey değil bu. Yani herkesin kendine göre ahlak anlayışı vardır. Kişisel bir şeydir bu. Bu ahlakı ailenden de almış olabilirsin. Okuduğun kitaplardan da almış olabilirsin. Ne bileyim dininden de almış olabilirsin. Ama sonuç olarak herkesin dini görüşüne göre ya da işte bilmem neye göre şekillendirdiği ahlak anlayışı kendine özeldir yani. Ceren'cim senin mesela ahlak anlayışın memeni açmana izin vermiyorsa sen açma zaten. Ama kendi ahlak anlayışını, kendi değer yargılarını niye millete dayatmaya çalışıyorsun yani? Senin değer yargılarını benim değer yargılarımdan üstün kılan şey ne mesela? Yani Meme açmak benim değer yargılarıma göre uygun bir şey ya da benim ahlak anlayışıma göre uygun bir şey. Sana uygun olmayabilir. Yani seninki niye benimkinden üstün? Niye insanlar seninkini takip etmek zorunda da benimkini takip etmek zorunda değil? Sonrasında şöyle devam ediyor. Diyor ki açıkçası feminizm meme açmakta değil bence. Açıkçası benim derdim erkekler çıplak dolaşıyor, ben de dolaşacağım olmadı. Sizce mevzu çok daha derin değil mi? Şimdi feminizm meme açmaktır yeri geldiğinde. Çünkü ideolojiler şekil değiştiren, evrimleşen şeylerdir. Yani bir tane ideoloji mesela feministler tamam seçme seçilme hakkımızı aldık, bitti, hadi bakalım herkes dağılsın, feminizm bitti falan gibi bir anlayış değil yani. Hani feminizm yeri geldiğinde meme açmak olabilir, yeri geldiğinde topuklu ayakkabıyla dolaşmak olabilir, yeri geldiğinde dar kıyafetler giymek de olabilir ya da yeri geldiğinde 19. yüzyılda sırf erkeklerin gözüne hitap ettiği için kadınlara dayatılan korseleri giymeme özgürlüğüne sahip çıkmak da olabilir. Son bir tweet daha var. Diyor ki evet meme cinsel organ değildir. Evet açıp açmamak tamamen kişiye bağlıdır. Ama kadın haklarının ve benzerinin arandığı bu gibi ciddi durumlarda bu tür eylemler hareketi küçültüyor, basitleştiriyor, kusura bakmayın. Bir kadının memesinin açmasının toplu bir hareketi küçülttüğünü düşünüyor ya da basitleştirdiğini düşünüyor olmak tamamen bu kadının içselleştirilmiş mizojeniye kurban gittiğini gösteriyor. Kadınların memelerinin ya da herhangi bir bedenlerinin bir parçalarından utanmaları gerektiği ve bunu gösterirlerse basit kadın olacakları düşüncesi zaten kadın düşmanı bir düşünce. Ve bu kadın da sırf memesini açtı diye koca bir hareketin basitleştiğini düşünüyorsa, kadın bedeninin herhangi bir şey basitleştirdiğini düşünüyorsa zaten içselleştirilmiş mizojeni doruklarında yaşıyorsun yani. Tebrikler. Sonuç olarak politik düşünceler, ideolojiler, protestolar o günkü toplumun ve çağın düşüncelerine göre şekillenen ve evrimleşen şeylerdir. Şu anda kadınların belli haklara ve özgürlüklere sahip olmasının nedeni de zaten bu tarz toplum kurallarına, bu tarz ahlak kurallarına, toplumun hassasiyetlerine ayak direyen kadınlar sayesindedir. İngiltere Victoria döneminde mesela 19. yüzyılda kadınların saçlarını kısa kestirmesi de toplum ahlakına uymayan bir şey. Ya da kadınların sigara içmesi mesela toplum ahlakına uymayan bir davranış. Aile yapısına uymayan bir davranış. Ama şu andaki toplumumuzda sigara içmek, saçını kısa kestirmek gayet doğal bir şey. Neden? Çünkü o günkü kadınlar bunu kabul etmeyip inadına sigara içip ve inadına da saçlarını kısa kestirdikleri için. Toplum ahlakı dediğimiz şey de değişken bir şey ve bunun değişmesini sağlayan kişiler de zaten bu toplum kurallarına, toplum ahlakına uymayan şeyleri inadına yapmaya devam eden insanlar. O yüzden yani bu toplumlar değişebiliyorsa, gelişebiliyorsa, evrimleşebiliyorsa bu tarz ahlak yargılarını kabul etmeyip bunları değiştirmeye çalışan insanlar tarafından değiştiriliyor. O yüzden kusura bakmayın ama böyle politik eylemler devam edecek. Köşenizde tahrik olabilirsiniz ya da siz köşenizde ahlakınızı çok güzel bir şekilde yaşamaya devam edebilirsiniz. Umarım derdimi iyi anlatabilmişimdir. İlk defa böyle bir konuda video çekiyorum.
Ama hoşuma gitti yani. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.